Üç tarafı denizlerle çevrili olsa da ülkemizde balık kültürünün çok zengin olduğu söylenemez. Mesela soğuk zeytinyağında palamut tava ve hamsi pilakinin nasıl pişirildiğini çok azımız bilir. İşte bu iki lezzeti bilmeyenler için iki farklı balık tarifi.
Sesi de, lezzeti de, kokusu da bambaşka. Peki mevsim balığı palamudu daha da lezzetli kılmak için ne yapmalı? İşte işin ustasından püf noktaları.
Palamutlarımızı kesiyoruz dilim dilim. Palamutu hep evlerde sıcak yağ koyacak. Biz soğuk yağda pişireceğiz. Göreceksin.
Soğuk yağda.
Soğuk yağda pişireceğiz ve az yağda pişireceğiz. Çok yağda olmayacak. Önce tuzlayacağız.
Tamam.
Balığımızı önce tuzluyoruz. Sonra tavamıza birazcık zeytinyağı. Bu hakiki sızma zeytinyağı, şey değil.
Neden zeytinyağı?
Zeytinyağı ideal. Çünkü şu anda balığımız pişti. Yavaş yavaş alacağız.
Böyle kızarması mı gerekiyor nar gibi?
Tabii nar gibi kızarması gerekiyor ama kurumaması da gerekiyor ayrıyeten.
Palamudumuz mis gibi hazırlandı. Tabaktaki yerini aldı ama ustam yanında bir şeye daha dikkat çekti.
Evet, yanında palamutun yanında soğan olmazsa olmaz, kırmızı soğan.
Bir lezzetimiz daha var ama önce balık pazarına geldik. Balık pazarından balığımızı almamız gerekiyor. Ne alıyoruz Hasan abi?
Hamsi alacağız.
Hamsimizi aldık. Yalnız alırken hamsinin böyle iri ve parlak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Izgarasını, tavasını biliyorduk ama biz bugün hamsi pilaki yapacağız. Yanımızda Hasan Usta var. Şimdi soruyoruz ona malzemelerimiz neler, nasıl yapacağız?
Malzemelerimiz domates, biber, soğan, sarımsak, maydanoz.
Bunları altına koyacağız galiba.
Tepsinin altına böyle dizeceğiz. Tepsinin altına malzemelerimizi dizdikten sonra balığımızı tek tek dizmeye başlıyoruz.
Nasıl yapıyoruz? Yuvarlıyor muyuz?
Yuvarlıyoruz böyle.
Hamsi pilakimiz için malzemelerimizi doğradık. Harcımızı böyle tepsiye dizdik. Sonra da hamsilerimizi plaki haline getirip dizmeye başladık ve bu hale getirdik. Peki şimdi ne yapacağız ustam?
Bunun üzerine ceviz büyüklüğünde tereyağı koyacağız. Su falan konmayacak ona.
Hiçbir şey koymuyoruz.
Konmayacağız. Bu kadar. Fırına vereceğiz. 240 derecede 45 dakikada.
45 dakika. Tamam, koyalım.
45 dakika üstünde kalacak.
Önceden ısıtmaya gerek var mı?
Hayır.
Daha buharı tutuyor üstünde. Ve çok sıcak, daha buharı tutuyor ama çok lezzetli, çok da sağlıklı ve 10 liraya mal oluyor.
Bugün Kurban